Naziat suresinin 1. ayeti kerimesinde kaldık. Naziat suresine geldik. Nebe suresinden sonra Mekke'de inmiştir. Bu da Mekke'de inmiştir. 46 ayettir. Adını söküp çıkaranlar yahut çekip çıkaranlar manasına gelen naziat kelimesinden alır. Ana fikir olarak kıyameti konu edinir. Naziat suresi. Evet. Naziat suresi 1. ayeti kerimesi. Ruhları şiddetle çekip çıkaranlara, Allah'ı ve ahireti inkar ederek ahirete intikal eden günahkarların, o mücrimlerin Azrail aleyhisselam canlarını alırken onların yüzlerine ve gözlerine vurularak ruhlarını bedenlerinden şiddetle çekilip alınması. Her nefsin ölümü tadacak ayeti kerimesine göre Allah'ın emrinin hak olarak yerine getirilmesiyle Allahu Teala'nın zatına yemin etmesi. Allahu Teala bu surenin ilk 5 ayeti kerimesinde yarattığı varlıklara yemin etmesiyle zatına yemin etmesidir.